Şu an 542 geçse yayın manyak olur la. Aynı, neden aynı soru? Artık şu yayına bir durun la. Bakalım. Bir kişiler de bekliyoruz. Bak FPS tutarsam açılacağım evet. Şu an güzel yazmışım. Yayınım var. Like at. Allah. As, a, ilk as. Hayır, ilk değilsin. Kankam gelmiş önce kankam. Sen ilk değilsin, ikincisin. İlk. Arkadaşlar bir yayın açın be. Arkadaşlar bir like atın. Ben yayın açayım mı? Like atın da öyle. İki like olsun. Var kişi bekliyoruz bir like. Diğeri de atsın. Diğeri de atsın ikinci like. Like atayım. Abone unuttum. Oğlum abone olmadan yeni girilmiyor ki. Çünkü abone olup yazabiliyorsunuz. Abonelerim yazılabiliyor. Sadece aboneler yazılabiliyor. Sadece aboneler yazabiliyor. Ha. Abi şimdi ne oldu? Bugün gene oyunlar oynayacağız. Like at, abone ol. Like ilk. Hayır kanka, sabitleyemem. Like, abone. Abone ol. Kanka bak onu düzelt. Like at, abone ol yazacaksın, öyle sabitleyeceğim. Onu bir düzelt. Like at, abone ol yaz. Oraya sadece like ve like at, abone ol. Bunu. Abone doğru yazmışsın da. Tamam, abone doğru ama like doğru değil. Like at, abone ol aga. Yorum sabitle. Bunlar bizim için önemli.
Ay, evimin içine inek girmiş. Onun orada ne işi var? Şimdi tekrar bakalım. Orada aslında bir inek yok. Gelin bunu size nasıl yaptığımı göstereyim. Telefonumuzdan Google Lens uygulamasını açıyoruz. Ben iOS'tan açıyorum ama umarım Android'de de vardır. Arama çubuğuna hamster yazıyoruz. Ne alaka demeyin, kurcalarken buldum. Şurada yanı başınızda gerçek boyutlarında bir hamster görün yazıyor. 3D olarak göstere tıklıyoruz ve bir hamster görüyoruz. Sonra alanınızda görüne tıklıyoruz.
Telefonu o hangi bir yerine tutun. Ben halının üstüne tuttum. Var ama aslında yok. Sonra ineğe tıklıyorum. Biraz işi büyütelim. Boş bir alana ihtiyacımız var. Telefonu geri doğru çekiyorum. Hep salonumun tam ortasında möleyen bir inek olsun istemişimdir. Bakın aslında yok.
4 kişi var. Bunun neredesine devam ediyoruz be. Ön tanısını aç. Ay tablet bozulma. Yayındayım. Tamam be. Oğlum yayını 4 kişi izliyor. Bir şeyler yazıyor. 4 kişi. İzleyen 4 kişi bir şeyler yazıyor. Arkadaşlar 4 kişi. Neyse gene döneceğiz. Bir kişi düştü. Neyse. Diğer yayın oynamıştık bu arada. Bir şeyler almış. Bir şey almış. Tık bakın. Böyle artık daha zor. Allah vallahi bir şey rahatladı.
Ne istersen.
Döner de keselim. Döner de keselim de keselim. Döner de keselim. Hemen bir tane daha keselim. Tamam. Ne oldu? Bak görmesin video durdurayım. Al sen de al. Al bunu. Üçlü köftemi de al. Dilenci geldi. Her şeyden artık oldum. Al teyzem git sen. Oo, kes kes. Kes. Meyve suyunu da al. Allah. Al git şunu. Hoş geldin ben anam. Allah'ım. Uf kanka. Su B S bir şeyler
Anlaştık.
Gel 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 gel. Kanka like atsana be. Like atabilirler. Like atabilirler.
Ama ortada bir sorun değil ki. Gel gel. Hiçbir şey gel git. Gel git işte. Gel. Kanka
Bay bay.
Kanka deniz bitiyor. Bunları göstereceğiz. Ha, fakirim. Neyse ben fakirim.
Sorun değil.
Ben bana bir şey yaptım. İkimiz önünde. Ben de ver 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 ver.
Zevkle.
Tamam. İstiyorum. Hemen istiyorum. Aa, bir şey koydum. Ne var? Şimdi sen al git. Sen al git. Sen al. Sen ikimiz birlikte şu an. Gideyim. Nereden bakalım. Öyle. Sen git. Abla hoş geldin kankam, bir like atın.
Emrinizdeyim.
Arkadaşlar yayındakiler bir like atsın. Evet. Aa kanka like atsana. Kanka ne olur like at. İki like atsın.
انتهى اليوم.
Arkadaşlar 3 kişi var.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik.
3 kişi var da 2 like var. Nasıl oluyor?
Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek, onu şunu bunu yapmak her şey çok sıkıcıydı.
Arkadaşlar bir like atın.
Ne yapsak? Aa, Top Top uygulaması var Efe, gel.
Yayındakiler bir like atsın.
Abicim bu Top Top uygulamasında 4 gerçek oyuncuyla eşleşebiliyorsun.
Arkadaşlar like atmanızı bekliyorum ya.
Ondan fazla popüler oyun mevcut. Gerçek zamanlı, sesli ve yazılı sohbet destekliyor.
Bedava şu ücretsiz like atın la.
Reklamsız ve ücretsiz tamamen Efe.
Bu like at, birazcık like gelsin. 2 like var mı?
Daha ne olsun değil mi abi?
Şaka yapıyorum.
Şimdi burada ne çiziyorum mesela ben? Allah Allah. Bakalım sen mi kazandın?
Over. El día ha terminado.
Maçımız 6 gördü.
La journée.
Oha. Yok kanka bir dönerci efsanesi var ya. Ya bir kere de reklam verme ya. Bir kere de reklam verme.
Oha. Hepsi çalamıyorum. Bir şey, ben bir şey açayım mı? 3 gün aldım. 3 gün sonra arkadaşlar şey hırsız açılıyor. Hırsızın da kafasını kırarız. Hop. Hop.
Tabii ki.
Ya döner keşke dedim. Bir döner. Tamam gel abi. Tamam. Ateş geldin kanka bir like yap. Abi abone. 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 Abi abone yazmayın mı? Like çok az yorum var lan. Ha. Ben de yapacağım. GADDAR kanka sen kaç yaşındasın?
Bitirdim.
Ben 15. Ben 9.
Bitirdim. Bitiremezsin. Anne bitirmemiş mi?
Ya like atmayan var mı?
Sen bitti. Onun arasında. Sudan bir annemi sen bir konuşuyorsun.
Ok. Dur lan şunu.
Bunu.
Arkadaşlar Dubai çikolatası ne var mı? Dubai çikolatası. Yiyen hayatında varsa bir chat yazın. Dubai çikolatası Var mı? Gönderdim ya. Öyle ucuzlarından değil, 460 liralardan falan değil. Pahalılardan gönderdim. Ülkerimden gönderme. Ülkerinki çok kötü. Allah çarpsın gibi. Ben denedim ama çok kötü. Ya İçindeki dolgusu dolgu rengini o zaman
Zehirem gelinim, geçemeden incelinim.
X var.
Ay bu bir şey çocuğu.
İki. Benim kanser 17,5. Kaç yaptırıyorum? Kankışım ses biraz kısık ver. Kısık mı geliyor? Biraz kısık ver. Kanka nasıl varım? Şey, kanka nasıl varım? Kısık geliyor. Nasıl geliyor lan? Bence hiç kısık gelmiyor kanka. Sen bir telefonunu kanka istersen şuraya bir bas. Şurada belki telefonunun sesi çok kısıktır. Onu bu yükselt kanka. İstersen öyle yap yani. Yayın bu arada 4 like almış. Ha benim ahım yine yayını. Selamünaleyküm. P hoş geldin mi? Pardon. Attım. Oha 17 geçi. Biz o da. Hayır yani yayının oldu. Ve biz oğlum 10, 10, 16'yı geçiyor lan, yayın niye açılmadı? Ya bu ne ya bu ne? Ağamım gelin. La ha ha hadi ki. Hadi ki ne oğlum hadi. A D aç açık açıl aç aç aç. Bekliyoruz. 543 abone olmuşuz.
540 gelirsen özel yayın açayım. Özel yayın baga. Ne yapsak bilmiyorum özel yayın ama ne yapalım? Ne yapalım chat? Bunu bize yok bilmiyorum. Özel yayın aç. Özel yayın. Kanka Elif X short ben açıyor. Hızlı git geleceğim. Geldim. Ha tamam Elif ben de gideceğim. Ama yoksa tamam.
Boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Я такая, что ты двигаться будешь. Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Kardeşim yayında mı arkadaşım? Arkadaşım. Lala açmamış arkadaşım. Aç. Arkadaşım hadi. Yok ki. Yok ki ne zaman açacak bilmiyorum. Arkadaşım hala yayında diyor. 16'yı geçe diyor da 16'yı geçti oğlum şunu. 17'yi 4 geçiyor. 4 4. Ne lan?
Arkadaşlar Zeliha benim ilkokul arkadaşım. Bir süre burada bizimle çalışacak.
Bizimle çalışacak.
Çok hevesli.
Hevesliyim.
Çok çalışkan.
Çalışkanım. İlkem. Ana, andımız okumayı özlemişim Edo.
Arkadaş
Kovaları biz taşıyalım. Kamil Efendi sadece bezleri getirsin. Hele Mert, o sadece kendini getiriyor. Kovaları biz taşıyalım. Kamil Efendi sadece bezleri getirsin.
Eres un mujeriego.
¿Por qué tú dices eso?
Porque te gustan todas, tienen WhatsApp que echa fuego.
Futbol. Hayır o havalı değil. Kapağın üstüne düşersen çok havalı.
Eğer telefonun
Yani bence onu yapmak en zoru ama kapağın üstünde demeden yani onu herkes yapar abi. Ama kapağın üstünde durdurmak birazcık yani işler yani zor. Yanlış tıkladım. Kanala git. Burada ne var? Elif X Fan Short yok. Hadi. Ha, açmayacak galiba. Oğlum ya da silsin yani. Açmayacaksa silsin yani.
Benim yayına ne oluyor? Yayını lütfen düzelmişsin. Benim yayına ne oluyor? Neden? Neden çıktın kardeşim benim? Kardeşim benim kardeş. Ben var denerim bak. Sorumlu aslında var. S S S yarım yapacağım S B. Yani kaç bak. Allah özel yayını ne yapsam hiç bilmiyorum. Aklıma da bir şey gelmiyor.
Osman 2024 yılında neler yaptı? Evimize girmiş karıncayı konuşarak gitmesi için ikna etmeye çalıştı. Kuş arkadaşlarına türlü zorbalıklar yaptı. Bir ara imaj değişikliği
Birazdan yayını kapatacağım abi.
Panzer Osman düşman savar tankıyla evimizin korumalığını üstlendi. Düzenli olarak aldığı duşlarla stres attı. Birkaç kanat tüyünü düşürüp uçamadığı için süreliğine dünyanın en masum kuşunu oynadı. Papağan olmaktan sıkılınca arı olmaya karar verdi. Osman 2024 yılında neler yaptı?
Hadi birazcık daha olsun. 210 olsun kapatacağım. Elif, Elif X fan short ne oldu? İbo ha.
Responsible. I can't stop winning. I can't stop winning. I can't stop winning.
Bakın.